Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda Rusya'da, Moskova'da market fiyatlarını inceleyeceğiz. Daha önce sanırım yaklaşık bir sene önce bir video çekmiştik market fiyatları ile ilgili. Eski fiyatları merak ediyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Ben yeni fiyatları bugünün 20 Mart 2022 Pazar günü saat 13.35 arkadaşlar şu an. Bugünün bu anın fiyatlarını inceleyeceğim sizler için. Biliyorsunuz Rusya Ukrayna'da savaşıyor. Rusya-Ukrayna savaşında, işgalinde artık nasıl değerlendiriyorsanız ambargolara maruz kaldı. Rusya şu an ağır ambargolar altında. İnternette özellikle Twitter'da bazı videolar düşüyor. Sizler de denk gelmişsinizdir. Marketlerde sıvı yağ, şeker, un gibi yiyecekler, gıdalar bulunamıyor diye gösteriyor. Bakalım Yandex'in uygulamasına girdim. Yandex'te Aşan Marketler, daha önceki videoda da bunu incelemiştik. Bu video amacı sizlere fiyatları yansıtmak. Aşan Market'in Türkiye'deki Migros diyebiliriz. Rusya'nın her yerinde şubesi olan uluslararası bir firma, market zinciri. İzleyelim arkadaşlar. Fiyatlara tek tek bakalım. Sizler için Google'dan çeviriciyi de açtım, hesap makinesi. Domatesin 300 gramı arkadaşlar 75 rubleymiş. 300 gram olarak satıyorlar paket olarak. Ne yapar? 10 lira yaparmış arkadaşlar bir paketi. Kilo olarak diyelim ki 30 lira diyebiliriz yani. Yarım kilo elma 55 Rus rublesiymiş. Türk parası 7,5 lira. Demek ki kilosu 15 lira arkadaşlar. Yine salatalık, hıyar 300 gramı 51 ruble. Ne yapıyor o da? 7 lira yapıyor diyebiliriz. Mantar yine yarım kilosu 140 ruble. Bakalım mantar ne kadar yapıyor Türk parası. 20 lira yarım kilosu, 40 lira kilosu yapıyor. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Tereyağına bakalım. Tereyağı, margarin arkadaşlar. 180 gram bu Belarus'un margarini. Biz de burada bunları kullanıyoruz. Ne kadarmış? Bir tereyağı 18 liraymış bir paketi 180 gramlık arkadaşlar. Kıyma, kaliteli bir kıyma. Ben de bunu alıyorum burada. Rusya'dan Belarus'a geliyor. Ben biliyorsunuz Belarus'ta yaşıyorum. 400 gramlık paket 185 rubleymiş arkadaşlar. Dana kıyma bu arkadaşlar. 25 lira. Kilosu ne yapar? 800 gramı 50 lira. Demek ki 65-70 liraya denk geliyor arkadaşlar. Kıymanın kilosu herhalde tahmin ettiğiniz üzere Fiyatlar aşağı yukarı et fiyatları Türkiye'den ucuz oluyor. 1 kilo tavuk göğüs 900 gramlık pakette tavuk göğüs 234 ruble demiş. Bakalım 32 lira arkadaşlar, yaklaşık 40 lira diyelim hadi kilosuna tavuğun. Bakalım burada devam edelim ne varmış. Mango, meyvelerden mango. Ama muka diyor un arkadaşlar. 1 kilo kaliteli un 60 ruble. Videolarda çıkan un bulunamıyor haberlerine inanmıyorum ben. Zaten hani inanmamıştım. 8,5 lira kilosu arkadaşlar 1 kilo unun. Yine bu tavuğa bakalım. 179 ruble, 750 gramı 200 ruble diyebiliriz kilogramını aşağı yukarı. 27-28 lira arkadaşlar tavuk but arkadaşlar. Süt arkadaşlar 950 mililitre süt 80 ruble. Sıkıntı var mı? Yok arkadaşlar. 11 lira yapar. 12 lira diyelim litresi. Armut yarım kilosu 115 ruble. 230 ruble armutun kilosu. Yalnız şöyle bir şey var. Meyve sebze her zaman Rusya'da pahalıdır. Çünkü yurt dışından geliyor genellikle. 32 lira kilosu yapıyor armutun arkadaşlar. Makarna yarım kiloluk 450 gramlık makarna 60 rubleymiş. Bakliyatta sıkıntı yok herhalde. 8,5 lira makarnanın paketi arkadaşlar. Çilek var. Çilek çıkmış. 250 gram çilek var. Coca-Cola satılıyor. Coca-Cola ülkeden çıkacak denilmişti. Satılıyor. Peynirin 200 gramı paket peynir, kaşar peynir 200 gramı 145 ruble. Hızlı geçmek istiyorum. 20 lira yapıyor arkadaşlar paketi. 20 lira kilosu da yapar 100 lira demek ki. Uygun diyebilirim ben. Benim görüşümce uygun. Çikolatalar var. Görüyorsunuz Alpen Gold çikolata paket. Bizde de Türkiye'de de satılan bu çikolatalardan 160 gramlık pakette 100 ruble diyor. Bakalım 100 ruble kaç lira? 13,5 lira. Türkiye'deki fiyatları da aşağı yukarı bilebilirsiniz. Karşılaştırabilirsiniz. Konserveler vesaire her şey var. Şimdi ben neye bakmak istiyordum? Yağ fiyatlarına bakalım. Yağ bulunmuyor mu? Bulunuyor mu? Bakalım yağ nerede? Ketçaplar. Yağ bölümü nerede? Masla diyor ama ha, tamamına bakalım. Ha. Yağ arkadaşlar. Zeytinyağı. Yarım litre zeytinyağı. 459 ruble diyor.
63 lira yarım litresi, 125 lira da 1 litre zeytinyağı, kaliteli zeytinyağı yurt dışından geliyor tabii ki. Fiyat böyle. Normal ayçiçek yağı ne durumda? Onu ayçiçek yağı burada niye göstermiyor? Ayçiçek yağı şu an görünen yok. Burada gözükmüyor. Bunlar zeytinyağı arkadaşlar. Ana sayfaya gelelim. Bakalım ana sayfada var mı? Meyveler yine muzun yarım kilosu 58 ruble. Yağ tekrar geleceğim. Fiyatı gördüğüm için inceliyorum. 8 lira. Kilosu 16 lira yapar. Mandalina yine aşağı yukarı 8-9 lira. Limonun 300 gramı yapıyor 4 lira. O da kilosu yapar 12 lira diyebiliriz limonun. Tavuk etlerini görüyoruz. İçeceklerde kolalar satışta. Şöyle hızlı geçmek istiyorum. <clears throat> 5 litrelik su 80 ruble. Onu da fiyat olarak bakalım. 11 lira 5 litrelik su arkadaşlar. Ekmek bizdeki Türk ekmeğine yakın diyebiliriz. Fransız ekmeği diye satıyor. 36 ruble. Ekmek pahalı olsa gerek. 5 lira arkadaşlar. Bizdeki İstanbul'da bizim kullandığımız ekmek 5 lira arkadaşlar. Rusya Moskova'daki fiyat arkadaşlar. Sosis, şarküteri bölümü, bekonlar vesaire, kolbasa, sucuk, o tarz ürünler arkadaşlar. Yani aşağı yukarı fikir olsun diye söyleyeyim. Ben bunları yemiyorum. Bunlar domuz eti. Herhalde Rusya'da dana eti olanlar da var ama bilmiyorum. Ben Rusya'da yaşamadığım için. 420 gramlık paket sosis arkadaşlar. 233 ruble demiş. Pahalı. Bunlar herhalde ithal ürünler olsa gerek ya da kaliteli üst düzey. 60 lira 65 lira kilosu yapar sosisin arkadaşlar. <clears throat> Salamın yarım kilosu 344 ruble demiş. Türk parası 50 lira yarım kilosu, 100 lira kilosu salamın. Peynirler yine paket peynirler görüyorsunuz. Mozzarella peynirler, yurt dışından gelen peynirler olsa gerek ya da Rus peynirleri, kaliteli peynirler. Alman peyniri de gördüm. Hala demek ki ambargo gıdada tam şey olmamış. Makarna, un, yine makarna. Şeker. Şeker yok gözüküyordu. Yarım kilo şeker 55 ruble. Şeker satışta var. 7,5 lira yarım kilosu. 15 lira şekerin kilosu arkadaşlar. Rus şekeri görüyorsunuz ekranda.
Yine başka bir şeker, kesme şeker diyebiliriz. Yarım kilosu 36 rubleymiş. Bu daha ucuz hatta. Bu ne yapıyor? 5 lira yarım kilosuymuş arkadaşlar. Şekerin yarım kilosu 10 lira kilosu yapar. Konserve fiyatlarına bakıyoruz. Mısırlar. Mısırın 340 gramlık konserve 85 ruble. Uygun. 11,5 lira bir konserve. Yine bezelyeye bakalım. Aynı 11,70. Salatalık turşusu Rus salatasında genelde kullanıyorlar. Salatalarda kullanıyorlar bu tarz şeyleri. 18 lira 680 gramlık bir şişe kavanozu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ha, sıvı yağ burada var. 810 mililitre. Yani bizdeki 1 litre gibi pakette işte diyelim. Gramajı düşürülmüş. Sıvı yağ 183 ruble 25 lira yapıyor. Yani litresi de 28 lira vesaire yapar. Bakalım. Masla diye arayalım. Ne çıkaracak? Ana. 100 adet yağ bulduk. Bakın 170 rublelik de var yağ. 135 ruble, 172 ruble yine zeytinyağı. Demin baktığımız yerde yanlış baktık. Bu kaliteli, ben bunu kullanıyorum. Altero marka. Diğer daha ucuz fiyatları da varmış. Yarım litre 65 ruble. Hani bu standart Rusların emeklinin, işçinin kullanabileceği şeyler herhalde. 130 ruble yapıyor. Ayçiçek yağının litresi 18 lira arkadaşlar. 1 litre ayçiçek yağı Moskova'da ve görüyorsunuz 100 adet yağ bulunuyor zaten. Zeytinyağları da dahil ama 139 ruble Zalatoya Semiçka marka. Bunu da ben kullanmıştım. Bu da iyi. Belarus'ta da genelde ortalama aynı ürünler satılıyor genellikle. Fiyatlar böyle, zeytinyağları ve kaliteli farklı yağlar da bulunuyor. Margarinler vesaire, tereyağları. Sıkıntı yok görünüyor arkadaşlar. Bakalım kahvede, çayda sıkıntı var mı? Yok. Nesquik görüyorsunuz. Yine Greenfield, yurt dışı çaylar, Tess, Lipton. Demek ki henüz depoları doluymuş ya da ambargo böyle abartıldığı kadar hissedilmeyecek. Yine yurt dışı çikolatalar görüyorsunuz. Bounty, Oreo, Alpen Gold, Milka. Yani bir paket Milka mesela 125 ruble ne yapıyor? 17 lira yapıyor arkadaşlar. Toblerone. Yani gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Hijyen malzemelerine bakalım.
Türkiye'de haberlerde çıktı diye göstermek istiyorum. Ondan dolayı duş jeli mesela Petit Marseille marka 130 rubleymiş. Şampuan Schauma marka 130 rubleymiş. Bakalım indirimli ürünler diyor. Öne çıkarmışlar. Bakalım hadi şampuan fiyatlarına. Deodorantlar görüyorsunuz. Rexona. Rexona marka. Saç için. Heh. Niye tam açmıyor ki, ben bunu da anlamadım siteyi de. Neyse yani ürün satışta var arkadaşlar. Ana sayfaya tekrar gelelim. Bakalım neler, aşağıya doğru inelim. Konserveler, yağlar, kahve çayda sıkıntı yok. Nescafe görüyorsunuz. <clears throat> Çikolata şekerleme bölümünün yine öyle. Dondurulmuş gıdalar tabii çoğunluğu yine bunların Polonya, Almanya oluyor. Yine hepsi satışta var. Bugün 20 Mart 2022 herhalde bu ambargolar henüz gıda ürünlerinde pek başarılı olmuş diyemeyiz. Ya da yeni başladığı için hissedilmiyor. Bazı ekonomistler, yazarlar şöyle bir tahminde bulunmuştu. Bu ambargoların süresi uzadıkça hissedilecek. Ekonomiye ağırlığı o zaman hissedilecek. Bugün değil ama mesela 3 ay, 6 ay, 1 sene sonra sıkıntılar doğacak demişti. Yine Lay's, Cheetos görüyorsunuz, cipsler satışta. Bebek için yoğurtlar, peynirler, sütler, kefirler satışta. Herhangi bir sıkıntı yok. Hijyen malzemeleri, tuvalet kağıtları görüyorsunuz. İşte 8'li, 16'lı, 4'lü vesaire satılıyor. Fiyatlar da uygun. Dörtlü yüksek kalite bir tuvalet kağıdı 135 rubleymiş. 4 adeti 18,5 lira yapıyor arkadaşlar. 4 rulonu. Yine temizlik malzemeleri, hijyen malzemeleri, hayvan için gıdalar, ev ve çiftlik için ürünler ve kağıt, mendil vesaire o tarz ürünler. Hepsi satışta var. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. Neyi inceleyebiliriz başka? Hijyen ürünlerinde bakalım. Yurt dışı ağırlıklıydı genelde hijyen ürünleri. Saça bakalım, saç ürünlerinde. Ha. Pantene şampuan görüyorsunuz. Pantene 400 mililitrelik şampuan 321 ruble. Türkiye'de fiyatlar ne durumda? Karşılaştırma yapabilirsiniz. 44 liraya denk geliyor Türk parası Pantene şampuan. Yine yurt dışından geliyordur büyük ihtimalle. Pantene uluslararası bir marka. Head and Shoulder var. Sıkıntı yok göründüğü gibi. Head and Shoulder. Başka Clear var. Hani bildiğim Nivea var. Görüyorsunuz. Garnier'in şampuanı var. Pantene, Elseve, Nivea, Dove ekranda görüyoruz. Böyle çok da uzatmak istemiyorum ama ambargolar Türkiye'de ya da dünya haberlerinde aktarıldığı gibi henüz piyasaya, hayata etki göstermemiş diyebilirim ya da marketler stoklarını eritiyor. İnternette görünen o videolar büyük ihtimalle Türkiye'de de oluyor. Yani yağ kuyruğu, işte yağlara hücum vesaire. O tarz yani birkaç böyle belli başlı yerde olabilir de sonuçta yani İstanbul'un da Türkiye'nin de her yerinde şu an yağ bulunabiliyor arkadaşlar. Hani öyle de bir gerçek var. Bunu da o şekilde değerlendirebiliriz. Şeker, yağ, un sıkıntısı yok göründüğü kadarıyla. Bunları göstermek istedim. Sakın şey de anlaşılmasın hani ya yok diye itiraz ediyor değilim. Şu an için demek istiyorum. Bugün için 20 Mart için marketlerde, Moskova'da ve Rusya'da ürünler bulunuyor. Ama bu ambargoların etkisi gün geçtikçe artacak diyorlar. 3 ay, 6 ay, 1 sene içinde durum farklılaşabilir. Onunla ilgili de video yapar, inceleriz. Yandex'ten Aşan Market'e girdim. Fiyatları sizlere gösterdim arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Fiyat değerlendirmesi yapabilmişsinizdir. İzleyeceğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.